Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, Eslant'taki A O C slotuna geldim. Burada e, bir saat boyunca farm atacağım. Niye bir saat? Şöyle logo almıştım. Yani yaklaşık bir saat kaldı. altmış üç dakikası var. Şimdi birazdan başlarım farma. Yani bu slot çok para bırakan bir slot değil. Eskisi gibi bu drop'u falan kalmadı ama hani deneme amaçlı güncel drop'u var mı yok mu onu göstermek için bir saat boyunca keseceğim. altmış iki dakikamız var. altmış iki dakika da olur. Yani zaten görevim vardı. Hem görevimi tamamlarım. Hem bir saat farm atmış oluruz burada. Şöyle üzerimde göstereyim. Üzerimde hiç para yok. Sıfır. D C Flash'ın falan basılı. dört K V yine aynı şekilde, tamam. Bakalım bir saat keselim. Bir drop vesaire alırsam gösteririm size. Beyler slota geleli yaklaşık olarak yani beş dakika olmuş. İlk busumuzu aldık. Şöyle göstereyim. Devam edelim kasmaya. Beyler ikinci busumuzu da aldık. Diğer buslar arasında yine beş dakika var aynı şekilde. Devam edelim kasmaya. Bir kere R P R'ye gittim geldim bu arada. Yani R P R'miz hemen kısa sürede geliyor. Biraz zor bir mob olduğu için. Arkadaşlar, e, üçüncü busumuzu da aldık. Şöyle dolu dolu bir kutu çıktı. Göstereyim. Yani yirmi beş yirmi altı dakika falan olmuş slota gelen toplamda. Şu an için bence çok güzel gidiyoruz. Devam edelim kasmaya. Beyler bir tane elixir staff aldık. Farmımızın bitmesine bir on üç dakika falan var. Bayağıdır bu satmıyor ama yani böyle şey itemler bayağı iyi attı. Arkadaşlar hemen arkasından bir tane de bu sattı. Elixirin arkasından. on iki dakikamız daha var. Yani beklentimin çok üzerinde şu an, gerçekten güzel. Aslında daha uzun süre bir farm yapılabilir burada ama birazcık daha A P lazım. Şu an için değil de. Yani şöyle bir üç bin beş yüz A P falan olsa burada güzel farm atılır. Bir de birazcık resist lazım. Burada arada bir glacier vuruyor, yavaşlatıyor. O biraz zaman kaybettiriyor bize. Onun dışında güzel slot yani. Çöpleri de iyi. Yani çıkan çöpler pot paramızı çok rahatlıkla karşılar bizim zaten. Boostlar kar kalır. Üstüne M S vesaire atıyor. Bir de yani şey atıyor arkadaşlar bu slotlar muhtemelen. Yani güzel M P R'ler atıyordur. Çünkü bakıyorum hep artı altı sarı yazılı falan atıyor. Attığı itemleri. Ben daha önce drop'unu almadım ama belki dediğim gibi M P R işe yarayacak eşyalar atıyordur. Dur abi, silahımız yanmış. Bir de güzel level kastık. yüzde doksan sekiz olmuşuz. Muhtemelen level atlarız burada.
Slota geçeyim arkadaşlar. Yine bir on dakika daha takılayım. Drop çıkarsa gösteririm. Arkadaşlar farmımız bitti. E, aldığımız droplar bunlar. Şimdi bir tane M S çıkmıştı slottan. İki tanesi önceden vardı üzerimde. Şu bir taneye gireceğim. E, bütün mobları keseyim. Ondan sonra çıkınca hesaplamayı yaparız. Beyler M S'den drop alamadık. Şimdi şu Elixir Staff çıkmıştı. E, onu artı ikiye basacağım. Öyle satacağım. Bir de iki tane kağıt alayım. Pike'yi de basacağım. Bunlar bayağı fark ediyor. İnşallah yanmaz da. İyi yanmadı. Yani bir beş yüz, e, normalde üç yüz elli K ediyor Elixir Staff. Bastığımız zaman beş yüz K ediyor. Satayım şunları hızlıca. beş yüz altmış K ediyormuş hatta. iki nokta dokuz M. E, şimdi arkadaşlar toplamda bir saat farm attık tam. Yani slotta bir saat durduk. yüz yirmi iki tane pot almışız. üç M'e yakın nakit. dört tane de buz kastık. Yani bence hiç fena değil ya. Eslant slotuna göre, e, rahat farm atılabilen bir yere göre güzel bir slot. Yani şansımıza bir M P R vesaire atabilirdi ama atmadı, olsun. E, video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.